Arkadaşlar selam. Bugünkü videoda dilim döndüğünce Amerika'da ve Türkiye'deki arasındaki aslında trafikte yaşadığım garip olaylar, farklılıklar ve ehliyet alma serüveninde aslında sizin de dikkat edebileceğiniz şeylerden bahsetmek istiyorum. Yolda geçecek bir video olacak. Şimdi hafiften başlayalım. Karşımıza hani bir şeyler çıkar. Oradan aklıma gelen şeyler olur diye de böyle biraz spontane başlayalım. Mesela ilk görmüş olduğumuz bir stop tabelası arkadaşlar. Stop tabelasının tam dibinde durmuyoruz. Mesela ehliyet sınavında dibine girerseniz sorun çıkartıyorlar. Böyle biraz hafif böyle 1 metre gerisinde 3 saniye bekliyorsunuz. 3'e kadar sayıyorsunuz. Öyle hafifçe çıkıyorsunuz. Sonra bakıyorsunuz gelen giden var mı, yoksa hop yavaştan giriyorsunuz yola. Yoksa hemen girmiyorsunuz. Burada diğer göstermek istediğim şey mesela bu sol tarafta ana yol var. Yani aslında ne diyelim, otoyol gibi ama ücretsiz bir otoyol var. Her otoyolun böyle 2, 3, 4 mile'ında U-turn'ler oluyor. U dönüşleri oluyor. Bu çok gerçekten çok tatlı bir olay. Böyle yukarı çıkmana gerek yok. Farklı farklı yollara girmene gerek yok. Bu direkt otoyolun altından mesela bir dönüş var. İnsanlar şu an dönüyor. Bir de direkt giriş var U şeye, böyle öbür yola, hani geriye dönmek için çok güzel bir şey. Işıklardan biraz bahsedebilirim. Işıklar bizdeki gibi direkt şey değil arkadaşlar. Direkt ışıkların dibinde durmuyorsunuz. Işıkların gerisinde duruyorsunuz. Bu insanı gerçekten çok yanıltıyor. İlk başlarda insan çok şaşırıyor. Ya diyorsun ki ya ne yapıyor bunlar falan vesaire derken şey, hani ışık bir yerde, sizin durmanız gereken yer başka bir yerde, ona dikkat etmek lazım. Şimdi bu bahsettiğim otoyola hafiften girelim. Otoyolun sağ şeridi daha sakin oluyor. Yani ilk başladığınız zaman en sağ şeritte bulunmanıza dikkat etmek gerekir. Ama burada herkes çılgın arkadaşlar. Yani burada araba sürerken dikkat etmek gerekiyor. İnsanlar yüksek motor gücüne sahip araçlara sahip oldukları için hiç acımıyorlar. Direkt şey yapıyorlar. Bastırıyorlar yani. Çıkışlar biraz farklı geliyor ama bütün çıkışlar biraz birbirine benziyor. Şimdi ben mesela şu an sola geçmeye çalışıyorum ama arabalar vızır vızır. Yani burada normal bir, yani şu an bu aslında şehirler arası otoyolun bir otoyolu gibi de değil aslında. Evet, bir devamı ama şu an aslında şehir içi bir E5'e benzetebiliriz. Yani burası İstanbul'daki E5 gibi ama çok vızır vızır. Mesela no trucks left lane demiş. Hani truckslar en sol şeride giremez demişler. Öyle bir şey var. Bazen en sol şeritte diamond yollar oluyor. Burada da mesela şey, hani çok trafik olduğu zaman insanlar eğer araçta iki kişiden daha fazla kişi varsa oraya girebiliyorlar. Bu sayede aslında trafikten kaçabiliyorsun gibi düşünebilirsiniz. Burada mesela Diğer şey de şu, mesela hızlar var. Hızlar mesela burada 60 yazıyor, 70 yazıyor. Ama bir bakıyorsunuz insanlar 80 ne? 80 mile per hour'la gidiyorlar. 90 mile per hour'la gidiyorlar. Atıyorum 80 demek de şey gibi düşünebilirsiniz. 120-130 gibi. Ama bakıyorsun insanlar kurallara uymuyor ve polis olmasına rağmen polis de çevirmiyor. Çünkü bazı yerlerde hani evet polis istese çevirir mi? Çevirir ama bazı yerlerde artık kuralları toplum belirliyor. Toplum eğer o yol boş ve hızlı gidiyor ve herkes hızlı gidiyorsa senin benim de yavaş gitme hakkın olmuyor yani. Onun için orada yavaş gitmemen gerekiyor. Tabii ki de hani burada şey yapmak isteyen trafik magandalığı değil tabii ki de maksadımız ama burada biraz vahşiler insanlar. Diğer aklıma gelen olaylardan biri de çok ışık kullanmıyorlar. Yani sinyal çok kullanmıyorlar. Hani evet kullananlar var ya da son dakika mesela kullanıyor. Bir de mesela arada mesela kameradan dikkat edebilirsiniz. Adam tam geçeceğine karar verdiği an sinyal hani şey hani gerçekten adam akıllı bir sinyal kullanmak istiyorsan Avrupa'da biraz daha öyle. Hani biraz önceden sinyalini açarsın, arkandaki biraz yavaşlar vesaire, bunlar da öyle. Bak mesela az önce önümüzdeki beyaz girdiği an hani aa ben sinyal verdim ki görmedin mi? Hani sen görmedin getiriyor. Bu Texas özelinde insanlar biraz vahşice araba kullanıyor. Gerçekten arabalar zaten hep büyük motorlu, böyle SUV'ler, trucklar vesaire derken hep böyle şey kaba saba arabalar. İnsanlar da biraz arabanın hani ruhuna sirayet etmiyor değiller. Yok korna vesaire duramaz, duymazsın hani olayları burada çok duyuyorsun. Bir hata yaparsan duyarsın. İnsan sinirlenir, hemen bunlar gaza basıyor. Zaten bunların hani sinirlenme tepkisi şey, hın yapma, böyle gaza basma. Onlara dikkat etmek lazım. Bir de yollar çok geniş, bağlantılar çok oluyor. Bir de çok şey yani otobanda asfalt olmadığı için belki görüyorsunuz. Delik deşik yollar, araba zıplıyor. Yani böyle bir yolda bile araba zıplıyor. Yani şeyin arasında, sokak aralarında çukurlar vesaire oluyor. Hani onun için burada yüksek arabaya binmek çok büyük şey değil arkadaşlar aslında. Lüks değil, bir ihtiyaç gibi. Yani insan hani burada nasıl şey olur bilmiyorum. Hani yok spor arabaya bineyim böyle yere yakın olsun vesaire. Çok güvenerek binilmez yani. Çok fazla çukur var, çok yollarda çatlaklıklar var vesaire. Yani genel olarak böyle stoplara dikkat etmek gerekiyor. Aklıma diğer gelen şey şeydir. Okul araçları. Okul araçlarını gördüğünüz zaman hani okey tın tın gidiyorsunuz. Ama okul araçları durduğu zaman yanlarında stop tabelaları açılıyor. O stop tabelaları açıldığı zaman siz de duruyorsunuz arkadaşlar. Durmazlarsanız zaten cezası çok. Bir yandan da şey diye düşünmemiz lazım. Yani gerçekten çocuklar okullarından geliyorlar. Evlerine güvenli bir şekilde gitmeleri gerekiyor. Bizim buna community, toplum olarak saygı duymamız gerekiyor. Böyle hani bu bakış açısıyla düşünmemiz lazım. Yasak hem yasak hem de ya bir yandan topluma olan katkısını düşünmek gerekiyor.
Ehliyet sınavının hani soruları şeyler hani bildiğimiz şeyler oluyor. Yani arabayı güzel kullanıyor musun? Kemerini takıyor musun? Mesela şey var. Geriye giderken elini koyuyor musun? Hani olayı var. Elini koymuyorsan hani eksi puan yazabilirler. Kemerini bağlama vesaire olarak bizde hani bizim insanlarda kemer bağlama çok şey olmadığı için hani insanlar unutabiliyor. Ona dikkat etmek gerekiyor. Sağa sola bakmaya dikkat ediyor. Ben 90 küsür vesaire aldım arkadaşlar. Ve şey hani ehliyetinizi nasıl bir günde alırsınız videosu da çekmiştim. Ona da bakabilirsiniz. Benim puanımı bir iki puan kırmış şey bizim o usta. Dedim hani ya neyden kırdın vesaire, şey diyor. Sen diyor ışıktan geçerken ben ışıktan yolun karşısından sola geçecektim. Sağa sola baktın dedi. Ha şeye dönüyor, bir tane hikaye varmış ya, göbekten dönerken niye yavaşladın vesaire, yol hakkı senin diye Kanadalı hocası adama kızmış. Benim de bu Amerikalı hoca bana kızdı. Şey diyor, sen diyor niye ışıktan dönerken sağa sola baktın dedim. Yolun karşısına geçiyordum, insan güvenemiyor falan, hani güveneceksin diyor ışık vesaire hani. Ya ben yine hani arada böyle hani insanlara güvenemediğim zamanlar oluyor. Bakıyorum sağa sola ama adam benim onun üstüne hani fazla tedbir aldım diye puanım kırdı. Dikkat etmek gerekiyor. Otobanlarda dikkat etmek gerekiyor. Otobanlardan bu arada şeylere de hani bu ne oluyor? Bu emniyet şeridinde bazen saçma sapan cisimler olabiliyor arkadaşlar. Araba kalıntıları oluyor, tekerlekleri oluyor, kasti olarak atılmışlar oluyor. İnsanlara herhalde oradan hızlı gitmesinler vesaire diye. Hani oralarda dikkat etmek gerekiyor. Bu exitler, çıkışlar gördüğünüz gibi hani numaraların mesela hani bir yol takibinde numaralar kolay ulaşıyor. Şuradan şuraya git, 40'tan çık, 80'den çık, 60'tan çık. Numarası neyse. Hani o konuda iyi. Yollar geniş. Böyle üst üste katlı köprülü böyle dönüşler, virajlar vesaire oluyor. O biraz insanın kafasını yakıyor. Onun dışında hani sürüş rahat. Arabalar güzel. Arabalar bastın mı gidiyor. Hani sürerken etrafa dikkat etmek gerekiyor ve şey hani söylemek gerekiyor son olarak da. Uzun bir süre burada her yere arabayla git. Sağa git arabayla git. Sola git arabayla git. Hep arabayla gidince insan ondan sonra yaya görmeye insan şey yapıyor. Yani vücut uzun süre yaya görmediği zaman artık yaya potansiyel olarak tehdit görmüyorsun. Ama bu aslında bir yandan da sıkıntı. Neden? Sen hani biraz daha şehir içine girdiğin zaman ya da böyle yürüme alanlarının olduğu yere ya da böyle ne bileyim AVM'lere vesaire gittiğin zaman bir bakıyorsun ki insanlar yürüyor. Ama sen uzun süre insan görmediğin için işte yaya geçidine dikkat etmiyorsun vesaire, körlük oluşuyor arkadaşlar. Onun için bu körlüğe de dikkat etmek gerekiyor. Allah korusun çünkü hani can kıymetli, herkesin canı kıymetli. Araba sürerken hani ne kadar kendimizi düşünüyorsak karşıdakileri de o kadar düşünmemiz lazım. Normalde hani İstanbul trafiğinde insanlar işte oradan oraya zıplıyor, oradan oraya zıplıyor trafiklerde. Hani kırmızı ışıkmış, yavaşlamış arabalar, hani şuradan geçeyim, oradan geçeyim. İnsan alışıyor hani şey yapıyorsun, hemen yavaşlıyorsun, ayağın hep frende. Mesela benim elim baş parmağım hep şeyde, kornada alışmışım, hani bir şey oluyor hep basıyorsun, seni rahatsız ediyorlar. Hani doğru düzgün araba kullanmaya çalışsan da hani İstanbul trafiğinde hep seni rahatsız ettikleri için insan eli kornada oluyor mesela. Bu hani garip bir bağışıklık olmuştu bende. Hala burada parmağım kornada gidiyorum hani. Kaç defa basmışımdır hani bir elin parmaklarını geçmez belki hani. Ama şey hani İnsan alışıyor yani. Burada alışsan orası sana farklı gelir. Mesela ben o ehliyet hocasıyla konuşmuştum, İstanbul'a gittim diyor. Ehliyet hocası olmasına rağmen Amerika'da teorik olarak şey diyor. Orada araba kullanılmaz. Tabii kullanılmaz yani. Burada insanlar kibar yani. Burada insanlar en azından hani sözden anlıyor. Saçma sapan hani videolara karşılaşıyor insanlar, hani kaba saba. Kaba saba insan her yerde var ama yani bir de buradaki trafiğe trafik diyorlar da İstanbul'da hani 10 kilometrelik bir yere 2 saatte, 1,5-2 saatte gitmeyen insan trafiğin tam olarak ne anlama geldiğini bilmiyordur. Hani bu diğer mesela ilk video açıldığında bahsettiğim U'lardan bir tanesi de bu arkadaş. Eğer mesela ben yolu kaçırmış olsaydım, geri dönüyor olsaydım buradan hemen U çekiyor olacaktım bu köprünün altından. Hop tatlı bir şekilde varacağım yere varacaktım. Aslında yani şehre giden yolları bu şekilde şey yapmışlar. Eğer sen sağa çıkacaksan, eğer mesela burada bir şehir var diye düşünelim. Evet, ben az önceki otoyoldan çıktım, şehre girdim ya da işte benzinliğe geldim. Hani yol üstü benzinlikler yok bu şekilde. Hani geldim, benzinimi aldım, yola tekrar bağlanacağım. Ya da benim şehrime geldim, şehir sağda kalıyor. Mesela burası Greenville'miş, sol tarafta Denton'muş. Denton'a gideceksem sola gideceğim, Greenville'e gideceksem sağa gideceğim. Eğer yolu kaçırdıysam da buradan hop U çekeceğim köprünün altından, gideceğim yere varacağım. Aslında mantığı güzel kurmuşlar. Hani, ama insan hani biraz alışması gerekiyor. Bu ışıklara dikkat etmek gerekiyor. Biz hep alışmışız böyle ışığın altına hani girmeye. O birazcık kafasını yakıyor ilk zamanlarda insanların. Onun dışında stoplara dikkat etmek gerekiyor. Hani insanların çok dip dibe, hani eğer hani böyle çok trafik yoksa dip dibe girmemek gerekiyor. İnsanlar hani özel alanını önemsiyorlar hani. Yoksa hani kurallara uyduğunuz sürece insanlar hani şey anlayışlı. Ama burada hani şey yaparsan, hani ani sola geçersen, adamın önüne kırarsan hemen kornayı yapıştırıyorlar sana. Benim aklıma gelenler bunlar. Sizin hani merak ettikleriniz varsa yorumlarda belirtirseniz üstüne konuşabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.